Herkese yeni bir vlogdan Arkadaşlar uzun zaman sonra bir aile vlogu.
Merhaba.
Bütün ailenin bir pazar akşamında vlogda ve ailece Aylinler'de yemekteyiz. Mangala geldik Aylinlere. Arkadaşlar Aylinler'de bir mangal var bugün. Bütün aile oraya toplandık. Açlıktan geberiyorum bak. Ölüyorum. Bu arada ailenin evinin girişinden itibaren Noel esintisini alabiliyoruz.
Oha.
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 Noel anne.
Happy New Year.
<laughs> Ne haber?
Christmas.
<laughs> Ne haber Ayla?
Los Angeles'tılar gibi.
İyilik sen de.
Vay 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 vay.
Bak şişme bot burada.
Ayla ne haber?
İyilik canım sende.
Ne kadar tatlısın.
Sen burayı biliyor musun Sibil?
Ay unutmuşum burayı.
Navigasyon koysaydın.
<laughs> Ailenin evi Hürrem Sultan'la beraber karışık bir duygular içerisinde.
Birisi bir...
Evet, Hürrem Sultan evi arkadaşlar. Evi Aylin böyle süslemiş. İnanamıyorum. Vay vay Tonar, vay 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 vay. Tonar ya bir tane börek var mı? Çok acıktım. Bir tane börek ver de yiyelim Tonar. Ölüyorum Tonar. İnç ses. İnçi.
Yukarıda.
Aylo Dero nerede?
Odada.
Hoş geldin. <laughs> Korkunç yalnız. Ne haber Dero? Gelmeyeceğim sandım değil mi? Aşırı rahatım bugün, böyleyim. Rahat ve şık.
Evet, güzel olmuş. Gelmeyeceksin sandım.
Deracım geldim, niye gelmeyeyim? Arkadaşlar burası Derev'in odası. Küçüklüğümden beri Derev'in var olduğu odası. Derev'in bu odasında size yemin ederim ki bak burada ne anılar ne anılar. Ya Allah yarabbim.
Neler var ya. Bu yatağın dili olsa da konuşsa arkadaşlar.
Burada biz Derev'le aylarca iç içe kaç kere yatmaya çalıştık.
Sığamadığımın farkında mısın?
Evet Derev, sen bu odaya nasıl sığıyorsun ya?
Abi baksana üst üste kıyafet.
Size de mi hurç?
En toplu hali.
Arkadaşlar Aylin ve Derev'in kardeş olduğunu şu hurçlardan anlarsın zaten.
Aynen öyle. Aylin
Burada eskiden çalışma odası vardı ya.
Evet.
Korkunç bebekler hala duruyor mu? Arkadaşlar yemeğe geçilsin.
Şişko.
Vay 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 vay. Vay Jermin Reis. Vay Jermin Reis.
Acıktım ben.
Vay Narot. Vay Narot. Vay Burak. Vay Burak. Eniştem. Yavrum benim. Seni daha yeni gördüm zaten ha. Seni daha yeni gördüm. Evet harika bir sofra. Aylin'cim süsler az olmuş. Ay dedik.
Ne
Leo.
Caniko.
Sen gelmişsin söylemiyorsun.
De bardak.
Leo. Bana mı sor?
Kaç 1-1 mi hala?
Nereden?
Mutfakta şeyde ekmek kızartacak.
Kim 2? 2.
Ay nasıl susamışım.
Görmedim. Sene Garan.
Getiriyor dere. Var.
Olay kimmiş?
Arka veriyor.
Ya bizim ailede de yemeğe oturunca herkes ölüyor ya. Ya bir açın. Sonuna kadar açken geliyorsunuz.
Sen öyle geldiğini mi tarif
Getir Aylin yanına.
E sen?
ediyorsun? Sen yeme bence.
Arkadaşlar yukarıda bir mangal dönüyor.
Açım açım.
Bu onun eseri Alek Çetinkaya, Jermin Çetinkaya pembeler içinde.
Ben onu alacağım.
Dere kola verir misin? Ben misafirim. <laughs>
Evet, reis olsun.
Ha, gelene hoş geldin diyoruz.
Babam yok.
Kız kardeşimin de ellerine sağlık.
Kız kardeşi.
Güzel şeyler hazırlamış bize.
Narot sana bir gün kız kardeşim desem.
Sağlıkla girelim. Bugünlerimizi aramayalım inşallah.
Amin.
Güzel günler görelim hep birlikte.
Nişan, düğün.
<laughs>
Yarısı güzel günler.
Leo'cum sana dediler nişan düğün dediler.
Sana mesaj sana.
Garen sana dediler nişan düğün dediler.
Sana da derim.
Önce büyüklerimizi.
Adamın outfit'i bile mangal outfit'i ya. Yavrum benim. Mangala özel kombin yapıldı. Göbekler andığımız üzere pişerken yenmiş Anto. Göbek pişerken yenmiş diyor.
Yemedim.
Yedin.
Seni hassas noktadan vuruyorum. Anto boş ver, kilodur bu. Alsan da versen de senin yani. Evet, söylemek istedikleri neler bugünle ilgili? Beraber ailece toplandık.
Evet, <laughs>
Afiyetler olsun diyorum.
Bak şimdi.
Ay ailenin üstü.
Yes.
Ay yiyeceğim bakayım buna.
Evet, bu çok eski ya. Çok tatlı. Herkes aynı şeyi
Ben bunu kesin patlatırım.
Tamam. Büyük paçık yapsana. Büyük büyük büyük.
Kekik verir misin Leo bana da? Leo kekiki uzatır mısın? Etime koyacağım.
Canım dökecek. Öyle okey.
Sağ ol Leo'cum.
Ne yaptın?
Ben de koyayım baba, sonra Leo'ya vereyim.
Şiş nasıldı Garen?
Güzel.
Leo'cum sağ ol, alabilirsin istiyorsan.
Bir tane attım ağzıma.
Güzel.
Güzeldi.
Hadi sen de otur.
Pastırma vereyim mi?
Surata bak surata.
Çok komikti yani.
Güzel surat.
Yüzünü görmediniz.
Kendi kendine attı ağzına.
Leo afiyet olsun lavaşla.
Güzel miydi soğan?
Nereden biz gidiyorsun soğanı böyle tat?
Hey guys, welcome to my piano.
Güzel çaldın bayağı. Bugünkü outfit'in de güzelmiş bu arada.
İşte burada yeni yıl temasını yansıtmak istedim. Burada da karın beyazlığıyla beraber oluşan bu güzel duyguyu sizlere aktarmak istedim bu kombinle.
Bu arada sen dün nasıl uyandın? Ben hiçbir şey duymadım ya.
Ayı gibi uyuyorsun çünkü. Bak bu şarkıyı bakalım hatırlayacak mısın? Bir ara bunun dizisini izliyorum. Hayır, Medcezir değil.
Bu şarap başka bir
Şarap mı kötü?
Güneşi beklerken.
Leo. Abi Leo niye korkuyor köpekten ya? Garen ben bırakıyorum. <laughs> Alek. Alek ya.
Hayırdır oğlum sen?
Dostlarım şimdi ikinci günden sesleniyorum size. Bugün eve bir Christmas yemeği ayarladım kendimce. Dedim ki Sibil dedim uzun zamandır bütün kızları çağırmıyorum. Kız arkadaşlarımı bizim eve bir davet edeyim dedim. Şöyle göstereyim size. Narot sağ olsun yardım et 2 dakika dedim geldi.
Misafirliğe gelip ev sahibi olmak.
Aynen. De burası senin de evindi yavrum.
Evet aşko ben yemek hazırlıyorum.
Evlenmeden
Her şey bende dedi.
Neyse arkadaşlar şöyle bir peynir tabağı hazırladım. Şöyle bir köşe yaptım. Bunları Foodie'den sipariş verdim bu arada. O yüzden kendim peynirleri kesmedim yani. Kesik geldi, ben tabağa <laughs> koydum. Biri geldi. Bir şey diyeceğim. Birinin telefonu çalıyor manyak gibi. Kafayı yiyeceğim. Bu kiminse lütfen kapatsın. Böyle bir telefon yok yani. Tara ta ta. Ecemoltulu geldi. Hazır bir şekilde. Minasaygı geldi. Hazır bir şekilde. Sibilçetinkaya şömineyi yaktı. Bir köşe oluşturdu. Dostlarına özel. Ve size hazırladığım masayı gösteriyorum. Şuymuş falan.
Şu. Ben göremedim daha.
Birazdan göreceksin.
Ya of kaçırdım. Sen mi hazırladın?
Evet.
Sen hazırlamış olamazsın lan, daha eve yeni geldin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sabah her şeyi organize edip çıktım buradan. Bu arada sizin ne kadar arkadaşınıza inancınız yok ya. Nasıl insanlarsınız? Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bak bende ne oluştu biliyor musun? Mesela biz buraya geliyoruz ya, ben hani senin burada olduğundan bile emin olamıyorum bazen.
Niye?
Böyle bir korku var. Hani mesela bir yere gidiyoruz ya, mesela kesin Çek yani.
Ekeceğim diye mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim, ne kadar ayıp bu arada. Ben nereye çağırsan da geldim şu zamana kadar. Seni ektiğim gün sayısı çok az.
Evet ama hayır. Böyle bir
Hani Mina dese okey yani.
Bir dakika, benim söylemek istediğim bir şey var. İlk defa geçen cumartesi kız kıza yemeğe gittik ve Sibil herkesten önce gitmiş.
Evet ve bekledim ve şarap söyledim kendime.
Ben şok. Çünkü ben zaten şöyleyim. 8'de yemekse zaten 8.30'da gidilir falan.
Anca gelir
Peki bu arada şunu yaptım. Bir de kırmızı kürk giyiniyordum o gün. Böyle dedim, pardon dedim, ben bir kadeh kırmızı şarap alabilir miyim dedim.
Abi gittik. Kırmızı şarap içiyor kendi kendine dedim.
Kırmızı kürküyle kırmızı şarap.
Sen iyi misin?
Şimdi hazırladığım sofrayı gösteriyorum size. Hayatımın en güzel sofralarından biri oldu. Bakar mısınız şöyle? Bunu ben yapmadım bu arada. Bunu annem zaten hazırlamıştı. Şimdi size tabaklara koyalım, bir şeyleri organize edelim. Hindi sipariş verdim. Hindiyi tek başına evde yapabilene helaller olsun. Dostlarım, hindimizi açıyoruz. İnanılmaz bir hindi. Aşırı iyi görünüyor. Allah kimseye tek başına yemek hazırlatmasın. Ay. Şunları da götürüyoruz. Hiç hamarat değiliz. Ha, doğru diyorsun. Yavrum işte evli olmak farklı bir şey bebeğim. Evli olunca sen peynir tabağı nerede? A nerede? B nerede? Z nerede? Her şeyi biliyorsun. Lakin evli olmayınca peynir tabağıymış. Peynirmiş, tabakmış. <laughs> Peynir kahvaltıda yenir canım. Bir yandan arkada aleke pilav ve köfte pişiyor. Biz orada hindi partisi veriyoruz. 2016 Hiterema şarabı. Hayatınızın şarabı. İçin ve rahatlayın. Şarap biraz hava alsın diye. Vay!
Masaya.
Hoş geldin. Gel gel. Ne haber?
Merhabalar, iyiyim. Vay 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 vay, masaya bak ya.
Sofra nasıl? Sibil Çetinkaya kendini açtı. Farkına varın artık şu ailenizin gururunu.
Ya bu ne ya? Bu yine döktürmüş arkadaşlar. Bu kadın, bu kadın diyorum bakın kadın. Yine ve yine ve yine ve yine döktürmüş arkadaş.
Damla içeride yalnız. Evet arkadaşlar, şarabı birazcık havalandıracağız ve daha sonra etrafı rahatlamasını bırakacağız. Ve şimdi Sibil Çetinkaya misafirlerini ağırlıyor. Yemekteyiz programımızda. Kısacası göstereyim size şöyle. Masa şu anda şöyle oldu. Şu anlık durum bunlar. Ay vallahi ilk cheers'ımız var arkadaşlar, 50 kere falan.
Ben böyle herkesi çekeceğim o zaman.
Ne kadar fake bir dünya görüyorsunuz değil mi? Herkes böyle.
Aynı anda mı? Önünden atacağım.
70 kere bumerang geliyor şimdi. Aynen.
Şimdi video çekiyorum. Merry Christmas.
<laughs> Bak ne kadar şanslıyım. Bak görüyor musunuz?
Oo. Gerçekten.
Misafir, ben otur.
Yine koyabilir
<laughs> Damla kendini zor tutuyor hazırlamamak için şurada bir sunum.
Sen ama sadece buradasın.
Kaan hazırladığı tavuklu wrapleri bana hazırlayacak.
Aa, club sandviçler.
Aynen.
Kat kat böyle.
Çok
Çünkü beni hiç açmıyor bu başlangıçlar.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben şimdi bunu yiyeceğim.
Başka ne verebilirim sana?
Aşkım hiçbir şey istemiyorum, deli misin? Bir de çiğ köfte.
Yapabilirsen hemen. Neyse arkadaşlar. Aa şey falan. <laughs> Aa tuz bitmiş anneye falan. Arkadaşlar şaka bir yana. Tuzluğu boş yapmışım. Ya bu kadar yani benim elimden gelen, ne yapıyorsanız yapın ya.
Bir daha gelmiş.
Yeri mı? Hayır.
Hepsi boşmuş. Süs, o süs tuzlu. Gerçeğini getireyim mi?
Konuk.
Her şeyim sahte şu an. İğrenç bir insanım.
Evet, rengi içinin dolgun.
Limon, zencefil neydi? Safranlı.
Yeni yıldaki dileklerin cidden bir dakika şu an.
Evet,
güzel bir konu. Evet. Güzel bir konuyu açmış bulunuyorum. Enerjim yerine geldi çünkü bir tane karnabahar yedim. <laughs> Çok güzel bir çın çın soruyla <laughs> yılbaşına başlıyoruz.
Önce sen söyle dileğini.
Yok, ben soracağım en son. Düşünmem lazım. Sırayla senle. O kadar gözümün içine baktın o kadar ama.
Hocam.
2021
Kaça giriyoruz? Buradan başladık.
2021'i öyle ya da böyle, zorlu ya da güzel geride bırakmış bulunuyorum. Lakin 2022'ye girmeden önce
Tam bir haber spikeri.
Öncelikle nasıl hissediyorsun? Kendine nasıl değişiklikler var? Ama lakin 22'ye girmeden önce henüz bir haftan var. Son yapacaklarını yap ki 2022'den ne bekliyorsun bu masaya anlatıyorsun.
Herkes.
Ama niye ilk ben ya?
Damlacığım gözümün
Sen dedin ki düşüneceğim ben dedin.
Böyle kaş göz yaptı ilk ben ilk ben diye. Ama o kadar.
Abi ben bir kere ne oldu biliyor musunuz? Bir dakika bunu anlatmam lazım.
Biz Leo ile yani daha tam Covid bitiyor, sosyalleşeceğiz. Bir tane bebek şeyi vardı. Kuzenimin shower partisi vardı, tamam mı? Biz oraya gittik işte Sibil, ben, annem, ailece falan. Leo da bebek daha, ben onu alıp gitmişim ama bayağıdır evdeyiz, Covid falan yeni çıktık. Gittik işte çocuklar oynuyor falan filan. Sibil su istedi. Dedim ki tamam ben suları alıp geleyim, sen 2 dakika Leo'ya bak. Sibil Leo'yu Sibil'in yanında bıraktım. Leo da yürüyor ufak ufak, yeni yürüyor. Abi alt tarafı bara gidip su alacağım yani saniye yani 30 saniye 1 dakika falan arası bir mesafe. Geri geldiğimde Sibil orada ve Leo yok. <laughs> Leo nerede dedim. E burada. <laughs>
Tamam, benim gerçekten 2022'den beklentim şu hayatta çok uzun.
Evet ya, çekemeyeceğiz şu an. Zaten üstüne 10 kişi yorum yapıyor bir cümle. Mina böyle analiz falan yapıyor abi. Psikanaliz. Nara da ağlıyor. Sibil de ortayı bulmaya çalışıyor falan. Gereksiz zaman kaybediyoruz.
Ya Benim tek bir dileğim var. Başarı yani çok daha hayatta işimle alakalı hep içimde bu istek bitmesin. Hep böyle istekli olayım hayatımda. İçimdeki iş isteğim bitmesin. Kariyerimde her zaman bak benim şu hedefim. Her zaman elimden gelen en iyisini yapayım. Çok iyi olmasına gerek yok ama ben en iyisini yaptığımı bileyim. Benim için önemli olan bu.
Şu an en iyisini yapıyor musun?
Ben öyle hissediyorum.
Tamam o zaman.
Bilmiyorum. Evet öyle hissediyorum.
Bilemedim.
Ağla, Sen yapıyorsun ya biraz.
Şimdi Derev'in dileğini söylüyorum.
Aa, benim yerime söylüyor.
2022
Zayıflama. Hayır. Zaten
Orayı zayıfladı artık canım.
Tamam, ben söylüyorum. Ben 22'den.
Evet. Utandı. Herkes bakıyor. Herkes utandı. Aşağı eğiliyor.
Şöyle mesela biz partiliyoruz ve benim uykum geldi.
Bir dakika pardon. Arkadaşlar tam kalkıyorduk da Mina kendince yeni bir teori kullandı. Çok bilmiş Mina.
Yeni değil, Mesela hani hep böyle partilerken birine bye bye dersin ya. Ama aslında bye bye dediğinde aa nereye gitme falan modu olur ve 2 saat daha kalırsın ya. Bu senede bize 2 gün kaybettiriyor.
Ortalamada değil mi?
Oha yani benim hayat özetim.
Ben de o
Biraz daha kal, biraz daha kal.
Hadi biraz daha kal.
Evet,
Bir hafta oluyor o zaman.
Deme yani öyle bir şey bize, duydun mu?
Hadi defolun gidin evimden hadi. Hadi gidin, hadi defolun gidin.
Her şey harikaydı.
Ay canım canım.
Sibil Hanım'a puanım.
Evet bu arada Aysel Hanımların evindeyken Damla'nın puanlarınızı alalım.
Sibil Hanım'a puanım, yemek ve hazırlık, karşılama sunum 3.
Bonkör davrandı.
Ama 10 üzerinden falan diyorum.
3 üzerinden
Üstünden ki.
3 üzerinden 3.
Gelir misin bir daha yani?
Gelirim. Evet.
Buraya şaklaban olarak geldik arkadaşlar.
Hadi gidin lan. Hadi çıkın. Arkadaşlar hadi bay.
Arkadaşlar böyle bir Christmas sunumu, böyle bir ev yok.
Yeni yıla bir daha girmiyoruz.
Bardaklar, her yer, her şey
Bu evi. İlk defa
Sen bize ilk defa geldin, inanamıyorum.
Eskiden vloglardan izliyorduk. Şimdi yemek nasıl?
Arkadaşlar selam size. Bir diğer günden daha sesleniyorum ve bugün günlerden yılbaşı. Niye maskeylesin? Evin içindesin siz biliyorsunuz şu an. Allah Allah. Covid mi oldu falan? Covid olmadım. Hiçbir şeyim yok. Sadece o kadar fazla etrafta var ki annemler yakınımda olduğu zaman otomatik maske takıyorum. Ama bugün yılbaşı olduğu için ve neredeyse bütün aile bireylerimiz bize geleceği için hani şu an öyle bir ihtimalim pek olmayacak. Bu yüzden sabah test yaptırdım. Ne olur ne olmaz diye. Bugün annem o kadar panik ki hani evdeki gelecek olan her bir birey için test yaptırdı teker teker. İnanılmaz fazla arttı arkadaşlar, anlatamam size. Bugün yılbaşı ya arkadaşlar, bugün yılbaşı. Bak mutluluğumu yaşayamadım sabahtan beri, stres içinde kaldım. Testimin sonucunu bekliyorum. Hiçbir şeyim de yok bu arada ama hani. Dostlarım bugün evi süslüyoruz. Bugün annem sabahtan beri gerçekten deli gibi çalışmalarda. Bütün evi harika süslemiş. Eve bugün bir sürü kişi geliyor. Herkes bizde. Sonra da ben bugün buradan çıktıktan sonra bugün TikTok canlı yayınım var benim. İnanılmaz heyecanlıyım. TikTok canlı yayından sonra da Ömerlerle beraber bir yılbaşı geçireceğiz. 12'ye 10'la gireceğim tabii ki. Bu sene öyle yapayım dedim. Geçen sene de öyle yapmıştım. Şimdi evde deli gibi hazırlıklar olurken şöyle, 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 şöyle. Allah ya Rabbi ne kadar güzel bir masa kurmuş Jermeniz. Ben kuaföre gidiyorum şu anda. Saat 6'ya 3 gün önceden falan kuaföre randevu aldım. Kuaföre gidelim, saçımızı yaptıralım. Sonra eve gelelim, hazırlıklara devam edelim ve konuklarımızı karşılayalım. Allah arkadaşlar ev felaket halde. Ben gidiyorum. Donuyorum bir yandan ya. Aşırı soğuk bugün hava.
Hayallerim Paris.
Hadi gidelim kuaföre. Arkadaşlar alandayım. Heyecanlı bir şekilde. Heyecanlı mısınız?
Çok.
Bayağı.
Evet, şarabımı içiyorum. Çok iyi ya.
Psikolojimiz bozuldu.
Alayım saçlarımı.
Evet arkadaşlar, geriye doğru aldım. Evet dostlar, eve geldim. Şu elbiseyi giyineceğim bugün. Altına da çok güzel topuklularım var. Onları giyineceğim. Allah Allah. Yeni yıl geldi Allah. Evet arkadaşlar, şu iki ayakkabı arasında seçim yapamıyorum şu anda. Önce bir makyajımızı hızlıca yapalım. Çok az zamanımız var. Hızlı, çok jet bir makyaj yapıyorum. Ay, kapatıcım nerede benim? Bu ışıltılı hayatı biz seçmedik. Evet, fondötenimizi sürmeye başlıyoruz harika bir şekilde. Evet, önce göz makyajından başlayacağım. Mesela hani bu kadar yeter gibi. Üstüne biraz pembelik veriyorum. Şuraya şöyle bir beyazlık, hafif kahverengilik vereceğim. Şöyle gizliden bir çektirme yapacağım. Arkadaşlar döve kalka makyajımı yaptım. Böyle nude bir ruj istedi de öncesinde kesinlikle bir dudak kalemiyle geçiyorum. Bu makyaj bol bol bir lip gloss istiyor. Bol bol bir lip gloss istiyor ama lip gloss'um nerede? Şimdi finish kısmını hallediyoruz. Yemin ederim bence çok güzel oldu makyajım. Ve taratata. Hazırım dostlar. Aşırı güzel oldu. Şöyle. Merhabalar yeni yıl. Çok güzel oldu. <laughs> Hadi gidelim yukarı. Selo, Allah ya Rabbi Selin gelmiş. Kazancı Selin. YouTube'umu herkes seni merak ediyor.
Hadi be.
Vallahi billahi. Ay şampanyaya şey mi koyuyorsun? Çok mantıklı.
Yes. Süsle.
Aynen.
Her şeyi süsle.
Buyurunuz ve karşımızda evin dayısı geldi.
Evet, ben geldim.
Çağan Kazancı. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
2022'nin bir tane börek attım ağzıma.
Evet.
Çok
Tamam bir dakika. Sen o böreğini yerken gelelim yayalara. Vay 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 efendim, vay vay.
Evet.
Hoş gelmişsiniz evimize.
Hadi mutlu yıllar olsun. Allah herkese huzur versin.
Seni gördük, mutluluk yaptı.
Memlekete, ülkeye, dünyaya.
Size bir Christmas müziği açayım buraya.
Evet, iyi olur ya.
Sana da Allah akıl fikir versin.
Dedeciğim aşk olsun ya.
Sibil 2022 senin yılın olsun.
Evet, Sibil senin yılın olsun.
ve hepimizin yılı olsun.
2021'de süperdin.
Dur şampanya.
2022'de senin senen olsun.
Canım benim. Yerim sizi ya. Çok şanslıyım. Daha gelmeyenler var. Allah Allah Şermin Reis.
Herkes bardağını koysun.
Oo çocuklar. Vay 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 vay. Yakışıklılar gelmiş be. Evet arkadaşlar. Kadınlar çalışıyor. Kadınlar, Suzanlar. Allah! Bu ne sofra be? Ay. Ay ay bayılacağım ay ay. Arkadaşlar dalga mı geçiyorsunuz? Bu nasıl bir şeydir ya?
Sibil nerede diyor insanlar ya.
Ayağa kalksın herkes bir.
Fotoğrafınızı çekin. Verin telefonunuzu. Sonra atamam ben. Çok zor oluyor.
Şanım
Hadi abi.
Arkadaşlar hala maskelerimi çıkaracağım. Göstereceğim kendimi ama dedem bana bir not yazmış. Bir not verdi bana böyle. Bayan Sibil Çetinkaya yazıyor üstünde. Ay canım. Ay dede seni yiyeceğim. <laughs> Bak okuyorum. Benim biricik torunum. Sibil yeni yılını kutlar. Gözlerinden öperim not. Benim temiz kalpli çalışkan manyak suratlı güzel <laughs> yavrum seni seviyorum. Dedeciğim ya. Çok tatlısın ya.
Babamın notları mı o?
İstanbul diye de not yazmış. Evet dedem canım benim ya. Dede aşırı tatlısın. Dedeciğim öpüyorum sarılıyorum. Arkadaşlar maskesizim. PCR testimin sonucu negatif. Allah'ıma şükürler ola, bak ne kadar üstümden yük kalktı. Halay çektim burada evde. Kaçırdın. Aşırı mutluyum. Sen belki bir pozitifsin. Git lan buradan pozitif. Ben negatifim. Hoş geldin Araç'ım. Nasılsın? Gözüm göremedi kusura bakma karşılayamadım.
Benim fotoğrafımı çeker
Ben de çekerim. Şöyle bir ışık ver istersen birbirimizi çekelim. Ne dersin? Sen beni çek ben seni. Çünkü karşılıksız bir şey bu hayatta pek yakın değil.
Harika, ne haber dayıcığım?
Ne oldu? Yayında mısın?
Yayındayım yavrum. Arkadaşlar fotoğraf çekiliyoruz. Geldim.
Bak bak bardağı da uygun almış var ya.
Yok Selo verdi onu sen.
Onu ben verdim.
Gördün bizi.
Sibil Hanım inşallah beğenir.
Yok çok kötü. Ya hepimiz burası da öyle. Aynı. Çok kötü ortalık.
Bir de öne doğru yürüyelim. 1, 2, 3.
Bay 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 selamlar bay.
Kızım siz alışmışsınız, ben alışık değilim.
Herkes birbirine baksın.
Ya yazdım
Bakın.
Siz bana bakın önce.
ya.
İmama sarılalım şöyle.
En son dedeme sarıldırttın.
Covid çıktı.
Sarıl.
Yazarsın altına. Photo by Selin.
Aynen.
Evet.
Ya ben almıyorum. Koydum, koydum anca koydum. Mersi.
Buyurun.
Topik verin bana. Bir saniye beyefendi.
Bunda tadına bakabilir miyim?
Tabağımı uzatayım. Jermin Reis'in değerli tabağı. Çok mersi.
Evet.
Hiç sevmem topik.
Küçülteyim bu tabak biraz.
Ama sizin elinizden verdik diye aldık canım. Evet dostlar, gençler konuşun.
Evet.
Bu seneden beklentilerimiz neler, neler bekliyoruz? Evet karşımızda bu arada çok ünlü bir futbolcu var.
Yemedi.
Kendisi Şant Kazancı.
Allah.
Şant o kadar başarılısın ki, o kadar çok duyuyorum ki seni bu arada. Gurur duyuyoruz yani seninle. Şant'la ilgili düşüncelerime bir şey daha eklemek istiyorum. Şant'cığım 2022 yılında bu hırsla çalışmaya devam etmeni diliyorum.
Ellerini alt yapıp
Çalışmaya devam. Bu hayatta çalışmadan hiçbir şey olmaz. Şimdi Alek'e gelelim. Sonra yakışıklı beyefendiye geleceğiz.
Bekle, Ali'yi seyrediyoruz.
Alek Çetinkaya, elini kırmadığım bir yıl diliyorum sana. <laughs> Gerçekten bıktık artık.
Kazasız belasız.
Alek'in bel ağrılarıymış, eklem ağrısıymış. Bitmez bunlar.
Leocuk kalk.
Ama Aman dedik. Uyandın mı?
Ne giydin sen öyle ya? Siyah siyah.
Bayram yayan oraya
Şu anda bir saat daha kalacağım mı öyle?
Ne yapayım, şirinlik yapayım.
Okey.
Leo.
Leo. Cici nore cici.
O sırada Leo.
Leo cici nore.
Afyona düşmemiş daha.
Önceki bunları en sevdiği de Ali'nin küçük arabaları. Vereyim mi sana bunları?
Çekeyim sizi hadi.
1, 2, 3.
Aa yap.
Oğlum
Leo.
Aa yap. 1, 2, 3.
Sakin.
Leo.
2, 3. Aa tamam mı? Ha. 1, 2, 3.
Kibar çocuk ya.
Bir yandan Naruto bu şey desin hocam. Naruto! Derevlere dağıttım. Derev Covid olduğu için gelemiyor. Happy New Year. Kendi ellerimle gittim. Özellikle seçtim. Çok seveceğini düşündüğüm bir şey aldım. Umarım seversin. Yani çok beğenerek aldım ben.
Vay.
Güzel mi?
Güzel.
Gerçekten beğendin mi?
Tam Sibile ayakkabısı.
Narot o kadar beğendim ki bu arada bunlar çok rahat oluyor bu modelleri.
Evet.
O yüzden bunu aldım.
Çok mersi. Ben de sana vereyim hediyeni.
Aldın mı lan? Burak'cığım sana bu sene ne aldım biliyor musun?
Ne aldın?
Bunu aldım bak.
İstemiyorum sana. Ben de sana bir şey almadım.
Aldım tamam.
Ben sana bir şey almıştım ya.
Vay vay vay. Aldın mı hakikaten? Senin mi bu? Yanından
almıştım. Sen o yüzden aldın dedim.
Hayır ben sana sen aldın mı diye dedim.
aldınız mı? Ben hiç kimseye almadım
Yalandan yaptım. Almıştım o zaman.
Tarihine bakarım.
Bak vlogda var. Arkadaşlar o kısmı çekmedik ama yalan söylemiyorum. <laughs> Çektim diyorum, herkes gördü. Ay Narot bu ne? Sevgili Sibil arkadaşlar bakar mısınız paketin girişine?
Leo açıldı ama. Ne dedi şu kafa sallamalarını?
Wow, Narot çok güzel. Aşırı cool. Bayağı güzel. Çok beğendim. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar bir deri ceketim daha oldu. Sağ ol canım. Arkadaşlar arkadaşlarımın yanına geçiyorum. Jeremy Reis trip atıyor. Ruj diye yapmıyorum.
Aynen.
İyi seneler. Hadi bay. Hadi bay bay. İyi seneler. Seneye görüşürüz. Seneye Arkadaşlar Ömerlerin yanına geldim. Allah! Hey, hey, hey! Bu gece gel yarın. İstersen yine git. Hatta onu al götür öyle git eve kokun siner. Duvarlara sesi. Hatta unut. Arkadaşlar 12'ye son 2 saniye falan kaldı.
Arkadaşlar beni pek iyi göremiyor olabilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyorum. Bunu daha sonra konuşuruz. Çok güzel bir yılbaşıydı. Harikaydı. Herkese muhteşem iyi seneler. Dua etmeyi, dilek dilemeyi unutmayın. Öpüyorum çok. <laughs> İyi seneler canlarım. Bir sonraki vlogda görüşürüz.